Bu hafta ülkemizin güzel şehirlerinden Gaziantep'e konuk oluyoruz. Burada başarılı diş doktoru, yapımcı ve sunucumuz Adil Palta'nın konuğu.
Sevgili izleyenlerimiz, Aydent Class Diş Kliniğindeyiz. Yanımızda başarılı iş insanı Hilmi Öztürk var. Kendisi doktor. Uzun yıllardır da bu sektörde gerçekten güzel işler yapmış. Uzaklardan, çok uzaklardan insanlar gelip burada tedavilerini yaptırıyorlar. Bugün de kendisini konuk aldık. Merhabalar Hilmi Bey.
Merhaba.
Kendinizden kısaca seyircilerimize bahsedebilir misiniz acaba?
Gaziantep Araban doğumluyum.
Evet.
Yaklaşık İstanbul mezunuyum.
Evet.
İstanbul Çapa mezunuyum. Birkaç yıl İstanbul'da çalıştıktan sonra doksan dördün sonunda burada başladık.
Evet.
Yaklaşık yirmi yedi yirmi sekiz yılda Gaziantep'teyiz.
Maşallah. Evet.
Bu üçüncü kliniğimiz. Dedik daha güzel bir yer, daha konforlu ve her yere hitap etsin.
Evet.
Orası ancak Antep'e ve civar illere ancak hitap ediyordu. Ama baktık ki gönlümüz buraya yetmiyor.
Evet. Evet.
Gönlümüz geniş olduğu için tüm Avrupa, Avrupa gelsin diye bu kliniği yaptırdık.
Evet, Türkiye, Avrupa. Evet.
Biz hatta kalacak yer sıkıntısı olmasın diye üstlerde,
Evet, üstlerde. Şimdi seyircilerimiz de görüyordur mutlaka.
üstlerde konforlu ve herkesin hitap edeceği, burası güzel değilmiş demeyecek kadar güzel yerler yaptırdık.
Evet. İsterseniz kliniğimizi seyircilerimizle beraber gezelim. Ne dersiniz?
Olur olur olur.
Buyurun.
Tabii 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 tabii. Acil odamız.
Evet.
Hekim bulunuyor.
İçeri geçelim.
Yine geceleri gece on ikiye kadar burada hekim arkadaşımız kalıyor.
Evet. Evet.
Asıl klinik odaları daha yeride, daha sakin ortamda da kalıyor.
Diğer. Evet. Evet. Gayet güzel. Ben de bir de şey dikkatimi çekiyor Hilmi Bey. Gördüğüm kadarıyla yani aletleriniz, kullandığınız ürünler olsun Avrupa standartlarında.
Tabii tabii her şey. Hem çünkü artık bu üçüncü kliniğimiz olduğu için, tecrübe kazandığım için artık hasta ne ister biz ona bakıyoruz.
Evet. Evet.
Hatta tabii sırf bunun için işletmeyi okudum ben.
Hijyen, temizlik, buna dikkat ediyoruz. Evet hocam, buyurun.
Buyurun klinik arkadaşları da görelim.
Evet. Evet, tanıyalım. Burada bir işlem yapılıyor gördüğüm kadarıyla.
Hekim Bey.
Muhammed Bey, evet, burada kaç yıldır çalışıyorsunuz? Göreviniz nedir?
Bir senedir çalışıyorum.
Bir senedir. Evet.
Ee, diş hekimi olarak çalışıyorum.
Evet. Çok memnunsunuz herhalde.
Memnunum Hilmi Hoca.
Hilmi, Hilmi Bey'le çalışmak herhalde başka bir güzeli olsa gerek.
Bize çok tecrübe kazandırdı. Allah razı olsun. Evet, Allah razı olsun.
Gençsiniz siz de. Genç bir diş hekimisiniz.
Evet, Allah razı olsun. Bize çok tecrübe kazandırdı.
Evet.
Yani okuldaki öğrendiklerimizin üzerine çok şey koyduk burada.
Katıyor. Evet.
Buradaki hastamın yurt dışında geliyor.
Evet.
Geliyor.
Evet.
İmplantlarını bitirdik, köprüsü bitirdik. Bugün kontrole geldi.
Evet.
İsterseniz ona soralım nasıl oldu.
Hastamız yurt dışından geldi. İmplant yapmıştı kendisine. Hilmi hocamız yapmıştı.
Evet.
Bugün de bir kontrole geldi.
Hilmi Bey'le çalışmak nasıl?
Çok iyi bir duygu.
Başarılı bir şey yani.
<laughs> Bayağı iyi bir duygu. Zaten kendisi benim idolüm.
Evet.
Ben on üç yaşında kendisine kanal tedavisi yaptırmıştım.
Evet.
O sırada ben de diş hekimi olacağım Hilmi Bey gibi. Çok şükür ki oldum yani.
Merhabalar, geçmiş olsun bu arada.
Merhabalar, teşekkür ederim, sağ olun.
Evet. Nerede? İsminiz neydi?
Ben ismim Latif.
Latif Bey. Nereden geliyorsunuz?
Almanya'da geliyorum.
Almanya. Hangi şehrinden?
Stuttgart bölgesinden.
Evet.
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 Orada geliyorum.
Evet.
Hilmi hocam da
Duydunuz namını.
çok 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 teşekkür ederim.
Evet.
Şu anda gerçekten bilmiyorum yani ben anlatmakla edemiyoruz.
Evet. İfade edemiyorsunuz kendinize.
Evet.
Ben Enis Açıkgöz. Bir yıldır diş hekimiyim. Çürüğümüz vardı. Temizledik çürüğümüzü. Kanal tedavisi veyahut da dolgu yapacaktık. Yani şu anda sınırda ama yine de dolguyla kurtardık diyebiliriz.
Hilmi Hocam, burada yurt dışından insanlar geldiklerinde hangi şehirden gelirlerse gelsinler.
Evet. Onlara e, odalar tahsis ediyoruz.
Evet. Evet. V I P bir artı bir suite dediğimiz.
Tabii bir artı bir, bir artı sıfır kişinin sayısına göre hepsini ayırırız.
Evet. Mutfağı da var içinde her şeyiyle.
Mutfağı var.